Pitta ile Kapha evliliği. Bir taraf ateş, bir taraf toprak. Tam bir denge, güç, huzur kombinasyonu. Bu çift kavga etmez mi? Eder. Ama bu iki mizaç bir araya geldiğinde ilişki kolay kolay dağılmaz. Pitta yönlendirir, Kapha sakinleştirir. Pitta geleceği planlar, harekete geçirir. Kapha derin bir nefes aldırır, duyguları yumuşatır. Pitta hemen karar verelim, hemen yapalım derken Kapha tamam ama acele etmeden konuşalım der. Pitta öfkelenir, Kapha duvar olmaz. Pitta'nın parlamasına Kapha tepkiyle değil sakinlikle yaklaşır. Bu ilişkiyi kurtaran şey budur. Fiziksel olarak uyumlu bir çift. Biri hızlı, biri yavaş, biri hareketli, biri dingin. Evde enerji dengesi hep yerindedir. Bu kombinasyon evliliği kolaylaştırır. Siz bu kombinasyona giriyor musunuz? Bir sonraki kombinasyonlar için takipte kal.